Ayaz çok tatlı. Seninle oyun oynamak istiyor. Evet.
O zaman dur.
Ay neler yapıyor baksana Ayaz. Neler yapıyor ya.
Etrafında dolaşıyor mu?
Çok sevdi seni Ayaz.
<laughs>
Sev sev sen de onu. <laughs> Oo. O da annesi olabilir belki. Annesi belki. Oo.
Ya da arkadaşı olabilir.
Evet, o da olabilir. Ay.
Acımadı canım.
Acımaz tabii ki. Neden acısın? Tırmalamıyor ki. Sevdiriyor sana kendini.
Ay ay ay.
Oho. Ay.
Niye
Başka yere git bakalım Ayaz. Gelecek mi seninle birlikte? Yavaş yavaş git ama çok hızlı gitme.
O geliyor. Artık bu benim kedim oldu.
Senin kedin mi? Ayaz geliyor gerçekten.
Hayır. Hayır.
Sakın koşma, kaçar senden. Çök, çök aşkım, çök. Gel pisicik de. Gel pisicik de ona. Ay. Gel bakalım yuvasının yanına gidelim. Gelecek mi o da, gel. Gel de ona.
Gel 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 gel. Gel gel.
Ayaz. Ya sana neler yapıyor Ayaz.
Elimi
Şuna bak, ne kadar oyuncu bir kedi bu ya.
Evet.
Ne kadar oyuncu bir kediymiş bu. Nerede? Yine saklandı. <laughs> Geliyor Ayaz.
Gel gel. Dur.
Yat de bakalım. <laughs>
Yat yat yat. Yat. Yatsana ya. Hayır diyor.
O hep beni sev diyor Ayaz'cığım.
Ay!
<laughs>
Etrafında dolaşıyor.
Evet.
Galiba o parkur oynuyor.
<laughs>
Gel, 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 gel. Dur. Oo.
Ayaz'cığım, bir şey söyleyebilir miyim?
Ben bir yere kaçacağım.
Bir bana bakar mısın? Bana bir bakar mısın? İstersen o kediyi eve götürebiliriz.
O olur.
Senin olsun mu o kedi?
Evet, burası olsun evi de.
Ama evin senin olursa kendi evine götüreceksin onu. Bakacak mısın ama mamasını, tuvaletiyle falan ilgilenecek misin?
Hı hı. Ama evet, ama o zaman almamız lazım.
Senin kedin olsun mu? Parkta gördüğümüz o kedi artık
Adı Oley.
artık bizim Ayaz, senin kedin.
Evet.
Evet.
Bizim hiç olmadı.
Evet, onu veterinere götürdük hemen.
Mama.
Aşılarını yaptırdık. Bir de banyo yaptılar ona. Oh, temiz temiz, değil mi? Anne gitti veterinerden aldı. Şimdi eve alıştırma zamanı. Ama Ayaz, <laughs> korkuyorum ben birazcık.
Evet, böyle tırmalar yapar.
O yüzden sen ayağa kalk. Şimdi evimiz ona yabancı gelebilir. Tamam mı? Onu şimdi açacağım ben, salacağım.
O zaman eğlenmeyeceğiz.
İnşallah çok hırçın değildir. Adını ne koyduk Ayaz?
Anne.
Oli.
Oley.
Oli adını da koyduk. Oli. Hadi bakalım. Dur. Açacağım aman. İnşallah Oli.
Nasıl alınmaz?
Ah, hoş geldin Oli. Gel Oli. Gel, gel bakalım. Gel bakalım. Hoş geldin. Aa. Aa, hoş geldin Oli. Hoş geldin. Hadi biraz gezin. Aşı da oldu, banyo da yaptı. Şimdi birazcık korkuyor o. Oo.
Özel tırmalamıyor mu?
Olsun, sen de çok üstüne gitme, tamam mı? Biraz alışsın bakalım, senin odanı tanısın biraz, tamam mı? Hı hı. Oradan aşağıdan bakabilirsin. Ne yapıyor acaba? Evet. Ne yapıyor?
Ben görmeye çalışıyorum. Ama çünkü ben buradan gittim.
Tam o kadar geri gitmene gerek yok. Bir şey yapmaz annem o kadar.
Buradan
Yapmaz bir şey o kadar. Gel, gel. Oli.
böyle.
<laughs>
Neden sanıyor?
Ah, gidiyor. Dur bakalım, dur. Evet.
Onun altı orası sahibi değil mi?
Evet, dur bakalım, şimdi incelemeye çalışıyor Ayaz her yeri. Evet, inceliyor. Yaklaş biraz bakalım. Bak bak bak, ne yapıyor?
Aa, uykusu geldi. Ayaz'cığım o bir kız biliyor musun? Evet. Bir kız kedin oldu. Çok tatlı değil mi?
Evet, ben erkek sandım.
Evet ama kız. Yaklaş birazcık gel. Ay uykusu gelmiş. Bak çok korkmuş galiba veterinerden de. Evet korkmuş. Ama gün geçtikçe alışacak o değil mi?
Biz seninle oyun oynayacağız. Seveceğim.
Başka ne yapacaksın?
Resimler yapacağım.
<laughs> Kedi de resim yapabilir mi seninle?
Hı hı.
Nasıl tutacak patisiyle kalemi?
Yok, ben yaparım onu. Tutmaz patisini ben yaparım.
<laughs> Yapar mısın?
Evet. Çok güzel. Hem de.
Evet, çok güzel olur hem de.
Evet.
Oli. Oli güzel isim mi Ayaz?
Evet.
<clears throat> Beğendin mi?
Hı hı.
Oli. Oli. Sen de seslen Ayaz.
Oli. Oli. Abi şimdi mamanı yazarken sadece. Göreyim ben seni. Nasıl yiyorum? Hareketini. Nasıl yiyorum yani?
Çok susamış Ayaz.
Evet, çok susamış. <laughs> Çok susamış bence. Azıcık susamış, ne olmasın?
Bak.
Bakayım.
Oli'nin hediyesi.
Hediye mi yaptın? Ne var orada?
Evet. Bak bu kedi roketi, bu da Oli böyle atmış. Onu çekiyor. İple bağlamış.
Bir bakabilir miyim? Resmi döndürür müsün bana? Çok güzel yapmışsın.
Evet. Burada da, da, da şeyler var.
Neyler var?
Bak hani böyle roket var ya şeyleri.
Hı, füze mi? Füzeleri mi var?
Evet, sonra onları boyayacağım ama bu kediyi boyamayacağım. Çünkü böyle yeterli, aynısı gibi oldu.
Oo, çok güzel olmuş. Aferin sana.
Şimdi bunu boyayacağım.
Hadi boya.
Tamam.
Ay, ay.
Oraya bak. İşte hediyen.
Allah'ım ne kadar güzel bir hediye bu Ayaz. Hı, dur bir dakika dur.
Bak.
Çok güzel. Yaklaştır bakalım Oli'ye beğenecek mi?
Bu da
Yavaş yavaş ama çok değil, tamam mı? Anlat ona.
bak bu sensin. Bu da roket yuvası. Seni bağlamış. Sen de onun yanına geliyorsun. Böyle uçuyor. Bak.
Nereye götürüyor onu? Yuva.
İstediği yere.
Evet, sahiplenmeye değil mi?
Evet, sahiplerine getiriyor.
Evet.
<laughs>